Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı çapkının son set gününden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Mert Ramazan Demir'in bugünkü son set günüydü ve hayranlarıyla set çıkışı selamlaştı ve vedalaştı diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bugün seti tamamladı ve askerliğe gidecek. Bunun için Mert Ramazan Demir'in sahneleri hızlıca çekildi. Bugün tüm oyuncular setteydi. Aldığımız bilgilere göre Yalı Çapkını 20 yıl zaman atlamasıyla final yapacak. Yalı Çapkını hayranları çok üzgün. Çünkü final nasıl geldi ve neden bu kadar erken oldu? Herkes üzüldü. Herkes sezonun sonuna kadar devam etmesini bekliyordu. Yalı çapkını final setinden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam edeceğiz. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.